Şimdi bugün biraz bilinç sıçramasından bahsedeceğiz. Aslında e, tüm boyutlarda bilinçli olarak e, çok uzun sürecek yeni bir dönemin şu anda eşiğindeyiz. Yani nasıl bir eşikteyiz? Şöyle düşünebilirsin bunu. Tüm alem sanki yeniden şekilleniyor. Tamamen yeniden şekilleniyor. Neye göre şekilleniyor? Hep deriz ya, duygun, düşüncen, duygun, düşüncen önemli diyoruz ya. Şimdi bir nevi bu andan, yani bu ayın yirmi üçü özellikle önemli bir tarih, yirmi üç Mart iki bin yirmi üç bir kapı, bir eşik gibi düşünürsen, e, o zaman, yani şu anda başladı ama o tarihten sonra tam girmiş olacağız. Hani hep böyle anlatırım ya, dış dünya, dış mekan, olaylar aslında benim içimdeki duygu ve düşüncelerin dışarıya yansımasından başka bir şey değildir. Değil mi diyorduk?
Evet, evet.
Olaylar sürekli olarak görünmesi diyorduk. Şey gibi düşünüyorduk hatta, burada bir projeksiyon var, bir projekte makinesi gibi bir şey var ve dışarıya böyle bir ne yapılıyor? Yayın yapılıyor. Şimdi bu ekranda gördüklerimiz yavaş yavaş değişmeye başlayacak. Niye? İçimin dışarıya yansımasıydı ya, içim değişiyor. Peki iç değişirken içerisi biraz böyle bir kargaşa olmaz mı? Yani sen evini temizlemeye karar verdiğinde kovayı da getirirsin, süpürgeyi de getirirsin, şeyleri ayırırsın.
Evet, evet.
İlk önce bir ev dağılır, değil mi?
Ben şey derim, o çaydanlıktaki dibi kireçli olur, çok kireçli olur. Oraya bir işte limon e, tuzuyla bir temizlemeye çalışırsın ya da bir porçözü dökersin. Böyle ayaklanır hepsi. Ne kadar kireç varsa acayip bir ortalık bulanır.
Değil mi?
Evet.
Bir bulanır ama sonra durulur. İşte bizde olan da biraz bu olacak. Ne anlamda? Şimdi ister istemez herkes bu olaydan sonra zaten bilinçte buradan buraya bir çıktı. Yani hepimiz bir yükseldik. İster istemez yükseldik. Yani frekans değişti. Boşluğun frekansı bizi etkilemiyor mu?
Evet.
Bu frekans değişti ve müthiş bir frekans şu anda açığa çıktı. İşte nefesimizle çekiyoruz. O böyle geziyor. Herkesi geziyor. Yani girmediği hiçbir yer yok. Ve hepimiz hani o
Tabii tabii. seksen milyonu etkiledi. Kesinlikle.
akvaryumun içindeki balık gibi o denizde o şeyi nasıl alıyorsa biz de bu frekansı her an ne yapıyoruz? Zaten alıyoruz. Ve bu frekans bizi Kendi içimizde bir sallıyor zaten. Hani iç değişiyor dedik ya.
Hı hı.
Şimdi iç değişirken ilk önce o karışıklığı yaratıyor. Ev temizleniyor. Yani koltuğun altında bir toz vardı. Neydi o? Senin korkun. Kaybetme korkundu. İşte o koltuğun altı temizlenmek zorundaydı. Sen bir türlü temizlenmiyordun. O koltuğun altı temizlenecek. Başka yolu yok. Zamanı geldi. Öteledin, yarın yaparım dedin, öbür gün yaparım dedin. O temizliği geciktirdin. Fakat öyle bir zamana geldi ki o koltuğun altı temizlenmek zorunda. Koltuğun altını ya da o masanın altını ya da o tozlu yerleri temizleyenler daha rahat bir şekilde o yüksek bilince uyum sağlayacaklar. Yani adapte olacaklar. Temizleyemeyen ya da temizlemekte zorlananlar doğal olarak dışarıya yansıttıkları bu alemde de biraz zorlanacaklar. Çünkü toz dışarıya vuracak. Depremde toz dışarıya çıktı bak. O enerji bir açığa çıktı mı?
Evet.
Dünyada kendi tozunu bir atıyor mu? Biz de bu tozu ne yapıyoruz? Bak bir dışarıya atıyoruz. Şimdi burada en önemli mesele şu. Benim bu ekranımı ne yaratıyor? İlk önce şu bilgiyi bir böyle bir demirleyelim. Net bir şekilde. Burada çok önemli bir bilgi var çünkü. Ben bu gördüğüm ekranı, bu baktığım anda gördüğüm ekranı anda sıfırda var ediyorum. Gözümü kapadığımda yok. Açtığımda var. Açtığımda ayrısın, kapadığımda kapadığım yerde aslında hepimiz biriz. Gözümüzü kapadığımız, ah burası ne güzel, huzurluyum.
Müthiş.
Burada düşünce de yok.
İşte bu.
Yer var ya, orası bizim birlik bilinci dediğimiz yer. Çünkü ben titreştim, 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 bir noktadan sonra görünmez oldum. O yukarıda dalga. Kuantum diyor ya, dalgasın, parçacıksın. Dalga ya da kuantum fiziği diyor ki gözlemci var. Fark eden var. Saf tanık var diyor. O benim. Ama onun aşağıda görünür tarafı da işte bu. Madde. Parçacık. Bu. Şimdi doğal olarak onun yansıması olarak ben onun rüyasını ya da onun illüzyonunu olduğu gibi kendi ekranımda bir var ediyorum.
Dışımda mı var ediyorum? Hayır. Tamamen zihnimin içinde oynanıyor oyun. Zihnimin içinde var ediyorum. Ve zihnimin içinde bunu var ederken bu film makinesi şöyle çalışıyor. Yani projeksiyon dedik ya. Tamamen benim duygu ve düşüncelerimle çalışıyor. Ne demek o? Şimdi bana birçok kişi diyor ki e hocam istediğim şey dışarıda olmuyor. Ben işte bir evlilik istedim, para istedim, zenginlik istedim, sağlık istedim. Ben de diyorum ki içeride senaryoyu kendinin yazdığını zannediyorsun. Sen yazmıyorsun, senin bilinçaltın yazıyor. O nasıl yani hocam? Diyorum ki sen dışarıdakiyle içerideki uyuşmuyorsa bunun bir tek nedeni var. Sen içeride ne yazdığının farkında değilsin. Yani filme ne yazdığının farkında değilsin.
Süper. Süper.
Eğer ki filme ne yazdığını bilirsen öyle bir zaman gelir ki dışarıda gördüklerinle içeride yazdıkların birebir örtüşür. Yani bir e, dizi film çek, çeken kişi ya da senaryosunu yazan kişi ya da yapımcı o diziyi izlerken bizim gibi heyecanlanıyor mu? Ben çektim, <laughs> biliyorum ne olacağını diyor. Öyle değil mi?
Ben kendi kitaplarımı hiç okumadım.
Heh.
Hiçbir yayınımı izlemedim bugüne kadar.
Heh. Şimdi doğal olarak kişi de aslında an be an kendi filmini, bak ama burada çok ilginç bir şey var. Önceden yazmış olduğu bir filmi izliyor, önceden yazdığının farkında değil. Farkındalığı arttıkça ufak ufak bağlantılar kurmaya başlıyor. Diyor ki, aa evet ben dün, iki gün önce, üç gün önce şöyle yapmıştım, böyle düşünmüştüm. Bak önüme çıktı. Aa iki gün önce ben bundan korkmuştum. Of ya ne çabuk. Ne kadar çok duyuyoruz bu aralar bak. Ne çabuk. Ne çabuk. Niye? Çünkü arkadaşlar zaman algımız gittikçe daralıyor. Nereye doğru daralıyor? E zaten olmadığı için olmadığı yere. O benim zihnimde. Yani geçmiş gelecek hiç var olmadı. Bu konuda derin bir tefekkür gibi, yani içinize bir dalsanız zaten hani çok basit bir şekilde önünüze seriliveriyor. Yok. Yok. Hiç de olmamış. Ne bu geçmiş olmuş ne gelecek var. Şimdi bunun farkındalığına vardığınızda o zaman ne kalıyor? Elinde bir tek bu an kalıyor. Bu an.
Sen her an geçmiş ve geleceğin olmadığını bilirsen nasıl bir bilince ulaşmış olursun? Dersin ki andayım ve şu anda yeni bir anımı yaratıyorum. Yani yeni bir ekran açıyorum, yeni bir ekran açıyorum, yeni bir ekran açıyorum. Çünkü niye? Zamandan ve mekandan özgürleştim. İyi de senin zaten dalga boyunun zaman ve mekandan özgürdü ki. Dolayısıyla aslında sen de özgürdün zaman ve mekandan. Zaman ve mekandan özgür olduğunu hissettiğin yerde zaman yolcusu olursun. Ne demek o? Zaman yolcusu olmak. E kendi geleceğini yazıyorsun. Ya da kendi geleceğini hissedebiliyorsun diyeyim. Ya da algılıyorsun.
Kendi geleceğini yazıyorsan, geleceğini değiştirebiliyorsan, geçmişini zaten değiştirebiliyorsun.
Heh. Çok güzel bir yer. İşte zaman olmadığı için ben bir yıl önceki olayı bu anda değiştirebilir miyim?
Evet.
Ya.
Bu çok kafa karıştırıcı geliyor canlara.
Ben o olayı, o da bu anın içinde, o bir dalga, geçmiş bir dalga, gelecek bir dalga.
Evet.
Değiştirebilir miyim?
Evet.
Değiştir. Hem o kadar güzel bir değiştiririm ki zaten e, beynimin, bilinçaltımın gerçekli olanla olmayanı ayırt edemiyor. Onu yeniden yazıveririm. Değil mi? Yeniden yazıveririm. Peki buradaki sır ne? Bana en çok gelen soru o. Hocam işte tamam istiyoruz ama olmuyor diyorlar. Ben de diyorum ki en büyük sıkıntımız şu. Bir şeyi istediğimizde. Şimdi bilinç sıçraması yapacağız ya. Yani bir bilinç sıçramasını bile aslında ne için istiyoruz? Herkes diyor ki işte ben ev almak istiyorum, ben bir araba almak istiyorum, ben işte sağlıklı olmak istiyorum, zengin olmak istiyorum ya da evlenmek istiyorum, boşanmak istiyorum, neyse. Tüm bunların sonucunda o istediğimiz şey bize bir mutluluk, bir huzur, bir özgürlük, bir neşe, bir rahatlık, bir güvenlik vereceğini düşündüğümüz için istiyoruz. Doğru mu? Yani o maddeyi
Kesinlikle. Kesinlikle.
bana kazandıracağı duygu için istiyorum. Doğru mu?
Doğru.
O duyguyu istiyorum ben. Peki bunu isteyen kişi, değil mi? Bunu istediği zaman hani bir şeyi istiyorum diyor. Sonra diyor ki ama olmuyor diyor. Ben de diyorum ki olmuyor. Çünkü bir, ne yazdığını bilmiyorsun.
İçeride ne yazdığını bilmiyorsun. Niye bilmiyorsun? Çünkü bilinçaltın yazmış. Ne zaman yazmış? Oo, sen çocukken yazmış. Bilmiyorsun. Bilmediğin için bir şey istediğini zannediyorsun. Aslında onu istemiyorsun. Ya da istemekten korkuyorsun. Hem istiyorsun hem istemiyorsun. Dışarıya da ekrana böyle absürt bir görüntü çıkıyor. Sonra gelip diyorsun ki ben anlamıyorum. İşte orada bir adam var ya da bir kadın. Ne geldiği belli, ne gelmediği belli. E senin için işin belirsiz. İçteki belirsiz. Oradaki bana mesafeli davranıyor. Mesafeyi koyan sensin. Zengin olmak istiyorum, bir türlü olamıyorum. Olmak istemeyen sensin. Hastayım, iyileşmek istiyorum. İyileşmek istemeyen sensin. Bir nedenle, bilmiyorum, bin tane neden olabilir. Şimdi tekrar geldik aynı soruya. Ben dışarıda bir şey istiyorum ama olmuyor. Olmuyor. Çünkü içeride tam olarak ne istediğini bilmiyorsun. Bilmediğin için de dışarıya hangi enerjiyi dalga dalga yaydığını da bilmiyorsun. Dolayısıyla burası hani rastgele önüne görüntüler getiriyor. Niye bu görüntüleri getiriyor? İçini gör diye. Çünkü başka türlü göremiyorsun. O görüntüyü getiriyor. O görüntü vasıtasıyla sana iki tokat attırıyor. Sen bir an böyle bir duruyorsun. Ben niye bu tokadı yedim? Ben niye aldatıldım? Ben niye iflas ettim? Ben niye başaramadım diyorsun. Mecburen tekrar içeri dönüyor musun? Dönüyorsun. Çünkü film bir yerlerde yanlış yazılmış olmalı diyorsun. Mecburen ne yapıyorsun? Tekrar bir içe dönüyorsun. Hayatın en büyük sırrı şu. Dışta gibi göründüğün film içindedir. O filmi de tamamen duygu ve düşüncelerinle oluşturan sensindir. Her bir duyguyu deneyimlersin. Peki başka neden olmaz? İkinci bir neden de şudur. O bir şeye çok fazla anlam yüklersin. Çok fazla anlam yüklediğin için olmayacak diye korkarsın. Zihnin başlar, niye olmuyor? Neden olmuyor? Bunu nasıl yapabilirim? Başlar. Sonra şikayet edersin olmuyor diye. Sonra onunla ilgili bin tane tanım üretirsin. Olmuyor çünkü şundan. Olmuyor çünkü bundan dersin. Bilmezsin ki olacakla kendi arana kocaman bir bariyer örersin. Direnç dediğim şey yani. Olacak ama olmuyor. Niye? Çünkü önüne kocaman bir duvar çektin.
Yoksa filmin içinde cenneti de yaşayabilirsin. Cennet dediğin yüksek bir bilinçtir. Ve şu anda dünyada <laughs> bir sürü kişi bizim cennet dediğimiz ya da ahiret öbür taraf sandığımız yere çoktan geçmiş, tatlı mesut yaşayıp gidiyor. Hem de sıfır korkuyla, tam bir huzur, tam bir teslimiyetle. Var mı öyle bir düzlük? Var. Peki nasıl erişeceğiz? Bilinç sıçramasıyla. Bilinç sıçraması nasıl yapacağız? İçimize daha çok bakarak. İçimizde ne olup bitiyor? Buna daha çok odaklanarak yapacağız. Ve zihin, şu zihin perdesini bir, bir aralayacağız. Yani bir şu zihin neden, niye olmalı, olmamalı, bunların hepsini bir çöpe atacağız. Ve şu hayata bir seyirci gibi bakıp, yani bir şahit gibi, bir gözlemci gibi bakıp olana kabul verip tek bir tek bir duyguyla hareket edeceğiz. O da şu. Ya bir şeyler oluyor, farkındayım. Ama ne olursa en yüksek hayrım oluyor. Oh bak çok, çok şükür. Ben artık biliyorum. Ne olursa benim en yüksek hayrım oluşuyor. Ve hatta şu koca evren, şu koca dünya dediğim alem merkezinde tam ben oluyorum. Ben varım. İşte penceremdeki kuş da benim için ötüyor. Önümdeki bir yansımam, aynam, eşim, işte kardeşim, çocuğum, iş arkadaşım, akrabam önemli değil. Benim için oturuyor. Çünkü hepsinin tek bir görevi var. O da bana beni göstermek. Yani bana hizmet ediyorlar. Ve isterlerse bana tokat atsınlar, benim en yüksek hayrıma hizmet ediyorlar. Peki hocam nasıl olacak? Ben bir şekilde bunu istiyorum. E isteyin, istemek kadar güzel bir şey yok. Ve hepimiz de bunu hak ediyoruz. Her zaman bütün videolarımda da söyledim. Zenginliği, konforu, tüm güzellikleri hak ediyoruz. Peki oraya en hızlı nasıl gideriz? Hak ettiğimize inanarak. Hak. Ben bunu hak ediyorum. Hak ettiğimize inanacağız. Artı inanmanın da ötesine geçeceğiz. Hiçbir kuşku, hiçbir şüpheye düşmeden istediğimiz neyse ben bunun olacağını biliyorum deyip rafa kaldıracağız. Bunun üzerine artık konuşmayacağız bile. Çünkü konuştukça enerji düşer. Hele ki daha düşük frekanslı insanlarla bir araya da olduğunda, ki aslında onlar da sana aynalık yapmaktadır. Ne yapar? Senin enerjini düşürür ve senin halin her seferinde o istediğin şeye bir gidip bir geri gelmek arasında döner döner gelirsin. Ama vazgeçmeyen, bak vazgeçmeyen, ben bunu istiyorum deyip Onun olacağına dair değil, olmayacağına dair önüne hangi görüntü, hangi durum düşerse düşsün, ben olacağını biliyorum. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir deyip o eminlikte, o teslimiyet dediğimiz kesin yüzde yüz inançta, imanda diyeyim artık, kalabilirse olduğunu görür. Niye bu kadar kesin konuşuyorum? Çünkü Allah vermeyeceği bir şeyi istetmez bile. Zihnimize bile düşürmez. Ve en derinde zaten isteyen,
Sır. Sır bu.
en derinde isteyen de yoktur. İstediğimizi zannederiz. İstettiriliriz daha doğrusu. O nedenle, o nedenle içe dönen tüm arkadaşlara şunu şu anda tavsiye ederim. Bilinç sıçraması eğer yapacaksak yavaş yavaş şu iyi kötü ayrımını bir kenara bırakalım. Bu doğru, bu yanlış, bunlar iyi, bunlar kötü diyoruz ya. Bu, bu bilinçten yavaş yavaş bir, bir üst mertebeye doğru bir çıkalım. Yukarıya doğru. Hani kapılar var, merha, işte mer, merdivenler var, basamaklar var, bir sürü şey var ama hani ilk basamak aslında bu. Bu iyi bir kötü demeyelim. Onun yerine diyelim ki vallahi kötü yok. Olan her şey tamamen bana hizmet etmek için orada.